Kremlin Müzesi Part 2.
Burası Tataristan Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Sarayı. Şu anda müze olarak kullanılıyor. Mimarisi ve dekorasyonuyla gerçekten eşsiz bir bina. Bu binanın adı Temsilciler Sarayı olarak geçiyor. Tataristan Cumhuriyeti zamanında Rusya Konsolosluğu olarak kullanılmış. Burası Tanitskaya Kulesi. Kule gözlem noktası olarak kullanılmış. Burası Annunciation Katedrali. Yıkılmış ve 8 minareli olan bir caminin temellerini inşa edilen bu katedral birçok kez tahrip olsa da 2005 yılında yeniden ibadete açılıyor.
Katedralin içinde video çekmek yasakmış. Sonradan öğrendim. Güvenlikçi uyardı.
Burası Tataristan Ulusal Müzesi. Bu bina 1770 yılından kalma muhteşem bir binanın içerisine 1895 yılında inşa edilmiş. Bu binanın içerisinde Tatar halkına ait günlük kullanılan eşyalardan tutun devlet tarihi ve edebiyatı hakkında belgelere kadar birçok tarihi eser görebilirsiniz.